Ben onu eklerim. Video kapanması çünkü teknik bir problemden dolayı. Şu topa benzeyen çocuk Yakup.
Amcan nerede?
Hira.
Başka da.
Ne iş yapıyor?
O Hira değil herhalde.
Düğün salonu var bir de şey var.
Şuradaki arkadaşların hepsi başka sınıftan geldi.
Bayri. Dönerci falan mı?
Aa şu şu fanatik Bursasporlu her maçına kaçak gidiyor.
Yani restoran.
Türk yemekleri.
Hı?
Şu şu zengin piç Alper.
Türk de var, şey de var.
Şu gözlüklü olan Kadir Mert. Şu alnını aç bakayım Melih. Melih amca.
Bu arada şu...
Şu fizik fizik dehası Melih. Yanındaki cimcime Ebrar.
Bu mu cimcime?
Yani diğer taraftakileri zaten ben hiç sevmem. Önde Aslı var, arkasında İrem var. Sümeyye diye bir tane kız var.
Benim influencer'ımı göster. Influencer'ımı göster.
Ya bir dakika ya, ben niye bu kamerayı çeviremiyorum arkaya doğru?
Çünkü arkaya doğru çevrilmiyor.
Bunu ben nasıl arkaya doğru çevireceğim?
Başka yok değil mi artık ya?
Canım bir dolu çekti ya.
Fotoğraf çekelim.
Şurası şunu mu aldın? Bir dolu istiyorsun.
Ya kanalım kanalımın ilk videosu olacak bu.
Oğlum buralarda bici bici yapıyor. Herhalde aga Mert yapmayı biliyor.
Kanalın ilk videosunu beğenirler mi?
Sen bici bici yapabiliyor musun lan?
Ha?
Bici bici yapabiliyor musun?
Yapıyorum tabii oğlum, ben bici bicinin alasını yapıyorum. Önce senin gibi muhallebi çocuğu lazım ona.
Allah.
Kameralara oynuyor, kameralara oynuyor.
Kanalımın ilk kapağı.
Benim adımı muhallebi alarsan
Ha şu muhallebi çocuğu.
Ha.
ana
Hayır hoca görmüyor ya, açıyor. Ya bak bak bak, hocanın buradan görmesi imkansız değil mi Ozan?
Ne yapayım abi, göremez.
Bak Ozan dağ gibi adam var. Ama şöyle çekersen hoca görür. O işte ufak tüyolar olsun yeni başlayan arkadaşlarımıza.
yedi sekiz gigabayt mı?
Arkadaşlar biz lisenin son sınıfındayız. Hangi sınıftayız biz?
on iki. Sen şey yakalandın mı?
K. on iki K'deymişiz.
Benim şu an seksen gigabayt var. Bak Huawei'nin yeni modelleri de güzel ama
Yani liseye başlayacaklar için tavsiye, okul müdürünüz asla asla amca.
ambargo yaptılar ya.
Senin...
Bana Google uygulamalarını kullanamıyorlardı Huawei kullanıcıları.
He.
Ona yetişmedi, iyi olmuş.
Alper yine birini kandırmaya çalışıyor ama seni kandırıyor Alper.
Hayır. Öyle değil mi? Sen de bilirsin.
Ben bilmiyorum şöyle bir şey.
Bilmiyor musun? Haberi olan var mı? Sen biliyorsun. Teknolojiyi takip eden var mı?
Neyse ya, biraz kameraya karşı konuşacak böyle.
Hani Huawei'ler Google uygulamıyor, kullanamıyor ya.
Ozan kıpırdama.
Şimdi değil ama. Bundan sonraki nesilde.
Ya kanalımızın içeriği şimdi şöyle olacak. Biz
Bak şuna güvenmeyin
Aşkım
okula son bir
kardeşler.
nasıl çevireyim o tarafa?
ay kaldı. Ya YouTuber olmak bunu gerektirir arkadaşlar. Fedakarlık yapacaksınız.
Şapkaya bak.
Kanka yandan kilolu çıkıyor.
Şimdi kanalımızın içeriği şöyle olacak arkadaşlar. Lisede nasıl kopya çekilir, nasıl okuldan kaçınılır, nasıl derse gelinir, devamsızlık hakkı nasıl son güne kadar kullanılır ustası bu çocuk. İkinci dönemden bitirdi haklarını, şimdi hep okulda.
Bir Fransızca hocasının oğlu, oğlu nasıl bizim sınıfta?
Ha bu arada arkadaş öğretmen çocuğu.
Hepsini öğretmenler
Ozan bak bakayım. Ozan bak bakayım. Ozan Selim ba- pardon mal. Babası, babanın adını söyle bakayım. Ozan babasının adı.
Arkadaşım isim ve soy ismi.
Faruk Emre Ök.
Göt.
<laughs>
Ya göt değil miydi lan? Sudenaz, Sudenaz gülümse. Apar Sudenur gülümse.
Şimşek Makriye.
Tamam, hater almayacağım kanalıma. Sudenur.
Şimşek McQueen, Şimşek McQueen.
Gülümse. Marvel'dan tavsiye ver bakayım, hangi film izlesinler?
Kanka.
Doctor Strange'e gitsinler.
Ya kendisi gitmemiş, gerizekalı kendisi gitmemiş, sabahtan beri spoiler vermeyin diye ağlıyor.
Türkçe'ye yabancı doktor mu geliyor? Geliyordu oğlum.
Bak arkadaşımızın Prada'sı var.
Prada saat. Bakabilirsin.
Ya YouTube, YouTube böyle işte arkadaşlar, biz YouTube'dan parayı kazanıyoruz. Kim dedi YouTube'da para yok diye. Ya bunlar salak salak acemi acemi panikler yapıyor. Asla. Bu kız zengin bir kere, zengin.
Bana biraz
Telefonu kalsa bir tane daha telefon aldırır babası.
Sen bana bir artı yüz al.
Bir de bana bakın Allah rızası için, benim ayağımda ayakkabı bile yok. Çorap var ayağımda, çorap. Ben okula çorapla geliyorum bakın.
Oğlum dokuzdan beri arkadaş.
Çorap çorap.
Ondan beri arkadaş.
Ya bu kız zengin.
Namını duydum.
Hani telefonu kaptırılsa babası babasına koymaz bile.
<laughs> Aynen kanka.
Adamlarısın.
Ya ben gördüm sizin evi. Zengin evleri. Üç katlı triplexleri var.
Aynen kanka.
Antalya Kaş'ta villa almayı düşünüyor. Bu beş bin liralık parfüm kullanıyor bu. Aa bu.
Arkadaşımız
Arkadaşı kullanıyormuş. Fark eder mi?
Değiştirdim.
Kanalın adı neydi bu arada? Kanalımın adı Mertsins.
Saygısız bir insansın ya.
Neyse.
pislik.
Kanalımın adını arkadaşlar yorumlar, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni kanalımın ismini. Ya video...
Kanka.
Ya hayır oğlum böyle
Kanka.
Beni YouTube'a atsana. Cidden at.
on dakika konuşmak çok zormuş lan. Bu arada arkadaşlar ben bunu cidden YouTube'a atacağım. Bu kanalımın ilk videosu olacak. Ciddiyim, kanalımın ismini yorumlarda belirtin.
Prada Mert.
Kanalda Mert olmaz. Ben zenginim, ben gariban çocuğuyum.
Esra iki Mert.
Allah bakayım şuna, şuna baksana be. Koton, Koton Mert.
Sultan Mert. Bu ne? Benimkine bak.
Zengin zengin, Allah zengin.
Bizi bile böyle çek, bizi bile böyle çek.
Atsana.
Bizi bile böyle çeksene.
Evet, ilk takipçim olacağım mı? Gerçi benim, benim yirmi iki tane takipçim var.
Bizi bile böyle çek.
YouTube'da. Abonem var, subscribe.
Bizi bile böyle çek.
Atsana.
Bizi bile böyle çeksene.
Evet, ilk takipçim olacağım mı? Gerçi benim, benim yirmi iki tane takipçim var.
Bizi bile böyle çek.
YouTube'da. Abonem var, subscribe.
Ne kadar kazanıyor?
yirmi iki takipçi ben çok kazanıyorum bir kere. yirmi üç oldu seninle beraber. Sizin paranızı yiyorum. Zengini sevmesi bile farklı oluyor. Mesela ben sevinsem şöyle sevinirim. Yine kazandım be.
Bir de Alper'e göster onu.
Alper.
YouTube'a atacağım sizi, YouTube'a.
Dur Alper.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar sansür. Ciddili sansür.
Bir şey söyleyeceğim.
Banyo Şey bir dakika Ozan Selim duş başlığını gösterir misin? Ne olur, ne olur.
Ozan'ın duş başlığı varmış.
Sadece izleyin bak.
Ben bile görmedim.
Gördün mü sen bunu duş, duş başlığını? Bomba gibi.
Hadi arkadaşlar videoyu on dakika yapıp kanala atacağım hadi. Son dört dakika. Ya, zenginlerle çekmem ben bir kere.
Ben de niye çekiyorum da beni çekmem.
Sen sen saf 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 zenginsin. Alper kalk oradan. Bakın terbiyesiz hareketler. Alper kalk oradan. Ebrar dön gel buraya. Aha ismini söylemiş olur mu?
Evlat.
Neyse arkadaşlar ben Instagram kanalımı altta bırakacağım.
Bekliyorum, kutu açılımı yapacağız dayı.
Instagram kanalımı.
Kutu açın.
Evet.
Kamerada çevrilmiyor.
Evet.
Nasıl yiyorsun?
Bak şimdi dayı, duş başlığı bu. Kulaklık sananlar oluyor. Açıyorsun.
Lan kulaklık bu.
Bak duş baş.
Ya bu ne biçim kanal ya? İlk videosunda arkadaşlarını tanıttı. Nasıl zengin olunur tanıttı. Gerçi bir dahaki videomda devamsızlık hakkını nasıl kullanmalısınız onu anlatacağım.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar. üç dakika daha dayanırsanız, iki buçuk dakika daha dayanırsanız bana tam bir YouTuber olacağım. Şunun gibi şunun gibi işte insanlar, sen çekil oradan yere.
Bu son oyuncu ben çok
Şunun gibi insanlar salak insanlar, terbiyesiz insanlar.
Benim influencer'ım prim kasalım. Influencer'ım gel. Influencer'ım.
Texas çocuğu da geliyor.
Influencer'ım geliyor. Influencer'ım.
Şimdi futbolla konuşacağız kanal hakkında.
Influencer'ım gel buraya be.
Bir dakika bir şey yapmayacağım. Oğlum bir şey yapmayacağım.
Sakız nasıl çiğnenir? Sakız nasıl çiğnenir?
Kavga çıktı. Kavga. Oha ayıp lan. Kavga çıktı. Birbirinize gir gir gir. Kadir. Kadir.
Oğlum belgesi şeyin şey ya.
Kavga, kavga.
Oğlum kavga etsin. Bir şey söyleyeceğim. Kadir. Prim kasıyor sana.
Gel gel, Bursaspor hakkında bir şey söyle. Gel, hakkında bir şey söyle.
Ya anne.
Seni, seneye bizim kulüpte oynayacaklar.
Canım.
Manuel seviyorum.
Hı.
Hı?
Manuel seviyorum.
Tamam kanka.
Ebrar, sakız nasıl çiğnenir?
Sakızıyorsunuz.
Ebrar'dan sakız çiğneme derslerime en sevdiğim ders bu arada.
Ebrar, Ebrar görünmüyor ki.
Ha.
Heh, sakız nasıl çiğnenir?
Ben Ebrar'ı
Çiğne.
Oğlum siz beni öldürüyorsunuz.
Oğlum zaten iki dakikası böyle olacak. Sakız patlat bakayım.
Karın kası ben nerede yaptım?
Ben görüyorum seni. Ozan eşeği yatma. Yatma yatma.
Başka bir şey çıkacak.
Arkadaşlar bunlar on iki kevaşelerinin, pardon on iki K'nin yarısı daha, bir yarısı da o tarafta. Bir dahaki videomda da onları tanıtırım. İnşallah, söz vermeyeyim ama. Bu arada atacağım ben bunu YouTube'a.
Atmayın abi.
Mert ben seni izlerim. Benden videomu al kardeşim. Ben senin
Sınıf sınıf şeyi kurak mı lan? Sınıf Instagram hesabı.
Beş.
Şöyle boktan boktan fotoğraflar çekilip atar.
Aynen.
Abi hep öyle başlıyor işte.
Alper seni eklemeyeceğiz kardeşim. <laughs>
Hadi gel artık.
Alper'in Insta'dan şey var mı lan? Ekli olan bir.
Ben de ekli mi?
Son arkadaşlar on beş saniye daha dayanacaksınız, ondan sonra bitecek. Bu çile bitecek.
Aa.
Bu sorular var, ona çekiyor.
Mert, ne haber?
Yani ben artık iş adamıyım, businessman'im.
Sen kime benziyorsun biliyor musun? Bak bulacağım. Kapat artık oğlum.
Bekle bekle.
Bak.
Bay bay arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz.
Hepinize merhaba. Keko ya. Küpeli keko bir de.
Peki selam.
Aşkım.
Beni de çek.